Satrancı kendisine hobi edinen bir çocuk e, araştırmayı, e, düşünmeyi, kritik düşünmeyi, kitap okuma alışkanlığı gibi çok önemli alışkanlıkları erken yaşlarda edinir. Başakşehir'de e, aslında yıllardan beri bir satranç geleneği oluşmuş. Burada hem teorik dersleri alıyorlar, hem yüz yüze oynuyorlar, hem de online ortamda da onları haftada bir buluşturmaya gayret ediyoruz. Dünya Satranç Günü ile ilgili Dünya Satranç Federasyonu'nun mottosunu söyleyeyim. Biz bir aileyiz der.
Evde oynuyordum ablam abimle. Şimdi de buraya geliyorum. Ben ileride profesyonel olarak satranç oynamak istiyorum.
Ben altı yaşından beri satranç oynuyorum. Buraya böyle dokuz yaşlarıma daha yeni girerken girdim ama gerçekten çok faydası oldu. Açılışları öğrendim. Düşünme yeteneğimi geliştirdi. Sonra sabrımı bayağı bir geliştirdi. Satrancı sevin lütfen.